Emel Başkan is coming.
Emel Başkan geliyor canım. Amerika'dayız şu an.
Hair done check, nails done check, makeup check, hot outfit. I'm ready for my close-up. Said I'm ready for my close-up. Lip gloss check.
Gidip de babaanne kıyafeti giymek zorunda değilsin.
Babaanne kıyafeti mi bu su?
Onu ondan giy, çok güzel kız. O ne kız, onun bacağı ne olmuş?
Bir bacağı var, bir bacağı yok. Seneye de yarısını alacağım.
Doya Doya Moda Evi'nin en tarz kızı, en büyük bedeni Betül Böçkün. Teşekkürler. Şak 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 şak.
Emel Başkan ismini bir aya en güvenilir isimler arasında banko ilk üçteyim.
Herkes ister ama ben alırım.
Biz burada moda yarışması değil, bilim kurgu filmi çekiyoruz. Bu Emel yüzünden.
Sevgili anneciğim, sana bu mektubu sen yaşamımın sebebisin, mutluluğumun mimarısın. Anneciğim, biliyorum hayatımda.